Bugün Hanimiş TV'de çeşitli marketlerden topladığım abur cuburları, atıştırmalıkları, sürpriz yumurtaları birlikte açacağız. Şimdi öncelikle bir Kiddy sürpriz yumurtasından başlayalım. Sıcaktan birazcık eridi. Açalım bakalım. Kırılmış birazcık. Kiddy sürpriz yumurtanın içinden bir fırıldak çıktı, birleştirelim. İşte oldu. Gayet eğlenceli bir oyuncak. Birlikte çok nostaljik bir çikolata açalım. Cino, portakallı. Ben bunu çok seviyorum. Çocukluğumdan beri yiyorum. Her yerde de bulamıyorum. Size göstereyim şöyle. Şu şekilde. Bir de keselim, içini de göstereyim size. Bu şekilde. Tadı gayet iyi. Şimdi bir tane toy box açmak istiyorum. Yeşil bir toy box kutumuz var. Oyuncaklı, meyve aromalı şekerli sakız. Yeşil paketimizden pembe bir kutu çıkıyor. Üzerinde sevimli bir hayvan var. İşte sakızımız da içinde. Üzerinde karikatür var. Açalım. Bu nedir böyle acaba? Bir sticker. Çok güzel. Sticker'ımızı yapıştıralım oyuncağımıza.
Şimdi daha bir sevimli oldu. Bu şekilde kağıdımız çıkıyor ağzından. Kalemimize takabiliyoruz. Ve kesip resim yapabiliyoruz. Ben bir tane Topi oyuncak yumurtlayan sütlü çikolata açmak istiyorum. Şunları indirelim. Topi oyuncak yumurtlayan sütlü çikolata. Bakalım neymiş? Gizemli hazine taşıyan vagonlardan bir tanesi çıktı. Bakalım hangisi? Birleştirelim. Oyuncağımız hazır. Gayet şık, tatlı bir oyuncak. Bize şu vagon çıktı. Sırada bir Roys Toys açalım. Roys Toys sürpriz yumurtamızın içinden neler çıkacak acaba? Birleştirelim. Artık minik bir cep telefonumuz var. Oyuncak hikayelerimizde kullanabiliriz. Şimdi Ozmo Popsy'yi açalım. İçinden renkli drajeler çıkacak. Pembe, turuncu, yeşil, sarı her renk var. Bir tane pembe keselim. Bu şekilde çikolatalı. Bir sürpriz kutu daha açalım. Cosby Box olsun. Oyuncaklı kutularımız. Muz. Muz. Farklı dillerde muz yazıyor. Açalım.
Değişik bir şey var içinde. Cosby şeker. Bir dövme, roket dövmesi. Birleştirelim. Çok minnoş balina şeklinde bir aracımız oldu. Bakalım diğer kutu neymiş? Güneş resmi var. Ve diğer dillerde güneşin anlamları. Bu defa kavunlu şekerimiz. Birleştirelim. Bakın bir ıstakozumuz oldu. Gayet eğlenceli bir oyuncak. Şimdi Mr. Bady oyuncağını açalım. Bakalım ne çıkacak bize. 3D bir kart, araba resmi, turuncu bir arabamız var. Erkek çocukların çok hoşuna gidecektir eminim. Ayaklı diş şeklinde bir oyuncağımız çıktı ve kurmalı. Buradan kuruyoruz. Oo, diş dayanamadı, çikolatalara doğru gitti. Onları yiyecek belli ki. Bir çikolata açalım. Ülker Coco Star. Seviyor musunuz bunu bilmiyorum. Hindistan cevizli. Bakalım. Onu keselim. Hindistan cevizleri içinde görünüyor. Değişik bir oyuncak daha açalım. Cosby Capsule Toys. Fantastik Dünya.
Burada bir sap geliyor. Sanırım bu şeker. Oo, çok kalabalık. İşte şekerimiz. Portakal aromalı, kabartmalı bir dinozor sticker'ı. Gayet güzel. Oyuncak Lego gibi parçaları var, tekerler var. Aklımıza hemen araba geliyor, değil mi? İşte şu şekli yapmamız gerekecek. Birleştirelim. Yarış arabamız hazır. 8 numara. Kiddy sürpriz yumurta açalım. Birleştirelim. Uçağımız hazır. Capri Sun içeceği var şimdi sırada. Safari meyveleri, koruyucu yok, yapay tatlandırıcı yok, yapay aroma yok, yapay renklendirici yok diyor. Portakallı, mandalinalı, ananaslı karışık meyve içecek. Burada çubuğumuz var. Buraya takıyoruz ve içiyoruz. Topi açalım. Çok güzel renkleri var. Canavarların Egzersizleri adlı seriden bize bakalım şu çıktı. Birleştirelim. Hazır. Canavar egzersiziymiş bu. Onu da yerine alalım. Ve bir toy box açalım. Biliyorsunuz toy box oyuncak kutusu demek. Oyuncaklı, meyve aromalı, şekerli sakız çıkacak içinden ve oyuncak çıkacak.
Pembe paketin içinden sarı bir paket göründü. İsmi Mando. Burada da yine Mandomuz çıkmıştı. Toyla, kızımızın adı Toyla. Ve bu sevimli tavşanın adı Suno. Yine şekerli sakızımız var içinde. Ve karikatürler var. Hemen ne olduğunu anlamak için resmine bakalım. Bize de bu oyuncak çıktı. Birleştirelim. Oyuncağımız hazır. Burada taş, makas, taş, kağıt gibi resimlerimiz var. Buradan hareket ettiriyoruz ve ne çıkarsa. Bana kağıt çıktı. Tekrar kağıt çıktı. Gibi. Güzel bir oyuncak. Son sürpriz yumurtamız olan Roys Toys açalım. Buraya bakarak birleştirebiliriz oyuncağımızı. Birleştirelim. Birleştirince böyle bir oyuncak oldu. Altında tekeri var. Döndükçe kolları hareket ediyor. Bütün sürpriz yumurtalarımızın, sürpriz kutularımızın içinden çıkan oyuncaklarımız bunlar. Abur cuburlarımız da bunlar. En beğendiğiniz oyuncak hangisiydi? En sevdiğiniz atıştırmalık hangisiydi? Bunları çok merak ediyorum. Benimle paylaşırsanız, yorum yazarsanız çok sevinirim. Videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videoları kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın.